Sevgili dostlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Kardeşlerim, neredeyse bir haftadır bug videoları, taktik videoları atmıyorduk. Şimdi yeniden devam ediyoruz. Bu süre içerisinde de yeni araştırmalarımız oldu. Tabii ki farklı içerikler çıkarmaya çalıştık. Sizleri daha memnun edecek farklı farklı içeriklerimiz olacak kardeşlerim. İyi çalışmalar üzerindeyiz. Umarım umduğumuz gibi olur diyelim. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın dostlarım. Kardeşlerim, videonun herhangi bir yerinde yeni çekilişimiz olacak. Bir önceki videoya bellikli yazan kardeşlerimiz varsa bugün o U C'yi kazanacaklar. Sizleri çok seviyorum canlar. Şimdi ise efsane taktikler, efsane bug'lar videomuza geçelim dostlarım. Arkadaşlar şu anda Georgopol bölgesindeyiz. Georgopol bölgesinde efsane bir bug'ımız var. Bugün müthiş şeyler yapacağız kardeşlerim. Şimdi dostlarım, Georgopol bölgesindeki asansöre binip arabaya geçip sonrasında ise bug oluşturup görünmezlik bug'ını yapabiliyorduk. Bunları maalesef kaldırdılar. Bunun da bilincinde olun. Şöyle bir olayımız var. Onlar o bug'ı kaldırdıysa biz de başka bir bug'la sizlere şov yapalım değil mi? Arkadaşlar yeni asansör bölgesindeyiz. Asansör bölgesinden direkt bug'imin üst tarafına geçiş yapacağım. Geçiş yaptıktan sonra oyundan çıkıp yeniden oyuna girmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar uygulayalım, sizler de görmüş olun bu anı. Dostlarım öne arkaya geçişimi yaptım. Bug'ı yaptıktan sonra öne arkaya geçişinizi yapıyorsunuz ve ben oyundan çıkıyorum. Bu mobilde de emülatörde de her türlü geçerli arkadaşlar. Şimdi oyunu tekrardan başlatacağım. Bu anı da almak istedim. Oyuna şu anda girişimi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Görmüş olun. Evet dostlar, şu anda oyun gördüğünüz gibi geldi ve ben bug'imi aldım, ilerliyorum kardeşlerim. Bakın arkadaşlar, şimdi bug'imizden indikten sonra bu bug'ın ise yararını şu anda sizlere göstereceğim kardeşlerim. Duvar kenarına yanaştıktan sonra bakın, bütün duvarların iç taraflarını görme imkanınız mümkün bu taktikte arkadaşlar. Mükemmel. Yani bunu Toki'de de kullanabilirsiniz. Georgopol bölgesinde kullanabilirsiniz. Pochinki bölgesinde kullanabilirsiniz. Bu sizin oyun bitene kadar üzerinizde kalıyor. Efsane bir bug arkadaşlar. Bunu da kullanarak müthiş şeyler yapabilirsiniz canlarım.
Şu anda Polyana bölgesindeyiz. Harita üzerinden yerimizi sizlere göstereyim canlar. Polyana bölgesinde bir ray sistemi var. Gördüğünüz gibi bu ray sistemi üzerinde efsane bir bug'ımız var. İzleyin ve efsaneyi görün arkadaşlar. Şimdi dostlarım öncelikle bug'imizi yanaştırdık. Şuradaki kutular geçtikten sonra bu şekilde koşma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Sonrasında ise kendinizi salıyorsunuz ve aracın yanından geçerken araca biniyorsunuz dostlarım. Dostlarım herhangi bir düşmandan kaçarken bu bug'ı uygulama imkanınız mümkün. Araçtan bu şekilde inişimizi yaptığımızda bizi farklı bir bölgeye fırlatıyor kardeşlerim. Eğer başınız sıkışmışsa bu bug'ı uygulayabilirsiniz canlar. Dostlar Georgopol bölgesindeyiz. Yine sizlere muhteşem bir taktiğim daha var. Bunu da pusu alanı olarak, pusu taktiği olarak sayabilirsiniz. Hemen üst tarafa doğru asansörden çıkışımı yapıyorum. Daha öncesinde gördüğünüz gibi bu karşı tarafa geçişimizi yapmıştık. Şimdi ise dostlarım en üste çıktıktan sonra kenar taraflarda belki bir boşluk görmüş olabilirsiniz. Tam bu bölgeler arkadaşlar. Bakın tam bu bölgeye indiğinizde buradan ses yaparsanız asansör tarafından gelen düşmanı her türlü öldürme imkanınız mümkün arkadaşlar. Gördünüz mü? Adam buraya bindiği anda sizin onun tepesine çökme imkanınız çok mümkün. Mükemmel bir taktik. Burayı kullanabilirsiniz. Ondan sonrası ise hemen buradan atlayışımı gerçekleştiriyorum. Bakın buradan da farklı bir geçiş yaptım. Burayı da değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Sonrasında ise alt tarafa indikten sonra tam bu köşe tarafa, tam buraya yattığınızda eğer alan buradaysa düşmanların sizi görme imkanı yok arkadaşlar. Burada yatıp güzel bir şekilde pusular atabilirsiniz. Yani bu bölgede müthiş taktikler var. Değerlendirmek sizlere kalmış canlarım. Sevgili arkadaşlar şimdi sizlere muazzam bir taktik göstereceğim. Daha öncesinde hiç görmediğiniz ama basit bir taktik kardeşlerim. Şimdi uçan bir araca ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi balkonlu bir eve getirdik aracımızı. Biz bu videoyu sadece üst katı görebilmeniz için çekmiştik. Şimdi ise üst kata çıkabilmeniz için bu taktiği uyguluyoruz. O zaman izleyin kardeşlerim. Şimdi öncelikle aracıma biniyorum dostlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde çevreyi görme imkanım mümkündü. Arka tarafta kutu tarafına baktığımız zaman tam buraya doğru yanaştırmanız gerekiyor arka tarafını. Geri geri gidip hızlı bir şekilde çarpıp sonrasında ise yukarı kata çıkabilirsiniz canlar. Deneyelim ve sizler de görmüş olun. Bakın dostlarım gördünüz mü? Bu şekilde üst kata da çıkma imkanınız mümkün artık. Şimdi bir de arkadaşımız denesin derken o da çıkışını gerçekleştirdi. Düşmanı hızlı bir şekilde öldürmek istiyorsanız bu taktiği uygulayıp mükemmel şeyler yapabilirsiniz.
Şu anda Sukul bölgesindeyiz. Sukul bölgesinde efsane bir pusu alanımız daha var canlar. Şimdi gördüğünüz gibi çevreyi şu şekilde göstereyim. Burası da yeni Sukul. Tam bu bölgenin üst tarafındaki çatıya çıkışımızı gerçekleştirdik. Sonrasında ise buradan da güç kaynağının üzerine geçeceğiz. Onun için ne yapıyorsunuz? Tam bu köşeye geliyorsunuz dostlar. Buradaki direkten üst tarafa çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Buradan da karşı tarafa bu şekilde zıplayıp atlamanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında ise bu köşelere yatıp buralarda pusu atma imkanınız mümkün canlarım. Efsane bir yer, kullanabilirsiniz kardeşlerim. Kardeşlerim, Toki bölgesinde efsane bir bomba atmak ister misiniz? Tam yukarıya ve düşmanların çıkış veya bekleyiş noktasına. Tam bu bölgelere bomba atıp noktasını tutturmak istiyorsanız şimdi uygulayacağımız taktiği yapabilirsiniz kardeşlerim. Dostlarım, tam bu köşenin aşağı tarafından bombanızı atmanız gerekiyor ki orta tarafa düşsün. Şimdi uygulayalım o taktiğimizi, bakalım ne olacak. Şuraya geldiğimde görüyorsunuz değil mi? Arkadaşımız tam aşağı tarafta duruyor. Köşenin tam ön tarafında. Bombayı atsın, biz de bir görelim nasıl atıyormuş. At attı. Bakın dostlar, bomba geldi. Gördünüz mü? Tam çıkış noktasına bomba bu şekilde düşüyor. Yani bombanın pimini çektiğiniz zaman biraz bekletip yukarı tarafa attığınızda mükemmel bir şekilde o bölgeye kesinlikle düşecektir. Sis atarsanız, flash atarsanız cukka diye tam noktasına oturacaktır kardeşlerim. Bir de benim gözümden görün bakalım, bir de ben atayım aşağıdan nasıl atılıyormuş. Dostlar, tam bu bölgeye geldikten sonra yukarı doğru bakıyorum. Eğer ki arkadaşlarınız yukarı tarafa doğru baskın yapıyorsa sis atıp veya flash atıp onları engelleme imkanınız mümkün. Bu bölgeden bombamı çekiyorum. Bakın duvar bizi engellemiyor. Hafif bir ileri gittikten sonra tam noktasına doğru bu şekilde bıraktığımda yukarıya düşmanların üzerine düşecektir kardeşlerim. Efsane bir taktik kullanarak sizler de müthiş şeyler yapabilirsiniz canlar. Dostlar, Nova bölgesinde sizlere iki tane taktik göstereceğim. Efsane bunlar arkadaşlar. Kardeşlerim, öncelikle gördüğünüz gibi arka bölgedeki bu küçük ambarların üzerine çıkmak mümkün. Peki nasıl olacak derseniz canlar, hemen aşağı tarafa inişimi gerçekleştiriyorum. Burada bir nöbet kulübesi var. Nöbet kulübesinin üst tarafa bu şekilde çıktıktan sonra işimiz sadece karşıya atlamak kalacak. Atakan atlayamadı ama biz o işi başaramayız. Biz de başaramadık. Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Yaparız. Yaparız. Biraz uzak mesafe gözükse de tam uç tarafında bu şekilde atlarsanız oraya da tutunma imkanınız mümkün. Mükemmel bir pusu alanı arkadaşlar. Burayı da kullanarak müthiş şeyler yapma imkanınız mümkün. Tam bu köşeye yatarsınız. Buradan gelen düşmanları her türlü görebilirsiniz canlarım. Şimdi ise bir diğer taktiğimize geçelim. Sizlere orayı da göstereyim canlar.
Karşı tarafta gördüğünüz evin hemen arka tarafından üst tarafa çıkış yapacağız arkadaşlar. Hemen bu köşeden çıkışımızı uyguluyoruz. Sonrasında ise buradan karşıdaki bidonun üzerine atlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde tutunuyor zaten. Hemen bu üst taraftan burayı da bu şekilde çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde düşmanlarınızı alt edebilirsiniz. Buradan balkona geçmek isterseniz balkona geçebilirsiniz. Veya evin çevresinde dolaşmak istiyorsanız çevre tarafı da duvar kenarından bu şekilde gezebilirsiniz. Yeni bir taktiğimizde devam edelim canlar. Dostlarım, Toki bölgesinde efsane bir taktiğimiz daha var. Merdiven bölgesinden düşmanlar çıkıyorsa bu bölgeleri görmek için müthiş bir taktik daha uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda üçüncü kata geldim. üçüncü kat bölgesinde pencereden çıkışımı uyguluyorum. Bu bölgelere her yerden geçme imkanınız mümkün. Üstten geçebilirsiniz. Alt taraftaki gördüğünüz gibi üçüncü kattan geçebilirsiniz. Ben şu şekilde karşı tarafa geçişimi uyguluyorum. Tam direklerin bu şekilde kenarına geliyorum arkadaşlar. Bakın alttan çıkıp üst kata doğru koşan düşmanları her türlü görme imkanınız mümkün. Bu taktiği her iki bölgede de uygulamanız mümkün. Buradan hemen karşı tarafa bu şekilde geçiyorum. Sağ tarafa doğru bakışımı yaptığım zaman gördünüz mü? Buradan da merdivenden çıkıp gelen düşmanı her türlü görme imkanım mümkün arkadaşlar. Bakın kardeşlerim, şimdi düşman yukarıya çıktığında bu şekilde görüntü alabiliyorsunuz ve buradan da tam cam kenarından görüntüyü alıyorsunuz. Ama sizin için sağlıklı olan bu karşı taraf canlarım. Buradan da baktığımız zaman merdiven boyundan çıkan düşmanları göreceğiz şimdi. Görüntüyü çok güzel bir şekilde veriyor. Mükemmel bir taktik. Sizler de bunu uygulayarak müthiş şeyler yapabilirsiniz. Düşmanın üst tarafa çıktığını hissettiyseniz arkadaşlar hemen ne yapıyorsunuz? Alt tarafa iniyorsunuz. Farklı bir taktikle köşe tarafa geliyorsunuz. Bu bölgelerden bombaya attığınız anda, zaten bir önceki videomuzda anlatmıştım. Bombayı kenar bir taraftan bırakırsanız yukarı tarafa düşmanı yukarıda öldürme imkanınız mümkün kardeşlerim. Canlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dostlar şu anda Gatka bölgesindeyiz. Gatka bölgesinde sizlere yine muhteşem bir taktiğimiz var. Gördüğünüz gibi uçan araçla yine her yerde gezmeyi başarıyoruz arkadaşlar. Tünellerin içerisine S yediyi soktuğunuz zaman arkadaşlar yukarı taraftan gelen düşmanları görme imkanınız mümkün. Ve tabii ki bununla birlikte de bomba atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Dışarı tarafa bu şekilde bomba atma imkanınız mümkün kardeşlerim. Yeni bir videoyla devam edelim canlar. Dostlarım şu anda Nova bölgesindeyiz. Nova bölgesinde gizli bir kapı olduğunu söylemişlerdi. Ben de daha öncesinde inceleyemedim, bakamadım ama sizlere de bunu göstermek istiyorum. Merak edenler olursa gitsin baksın. Ama ne gibi bir işe yarar onu ben de bilmiyorum. Sizler için bakacağım. Daha sonrasında neler olabilir, ne getirebilirler bu bölgeye, onu da görmüş olacağız arkadaşlar. Dostlarım gördüğünüz tam şu bölgeye doğru atlamanız gerekiyor.
Atladıktan sonra su altına girdiğimizde zaten kapıyı görmüş olacaksınız. Dostlar aşağı tarafa doğru inişimi yaptım. Buraya da hatta videolarda bir parlaklık parlaklık eklemişler. Daha sonraki oyunlarda bir şeyler getirirlerse buraya farklı şeyler olabilir diye düşünüyorum kardeşlerim. Bugünkü efsane videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kardeşlerim sizleri çok seviyorum. Şimdi yapmamız gereken bir şey var. Öncelikle kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir diğer çekilişlerimize katılmak için zil butonunu da açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ise U C çekilişimize geçelim. Çekilişe katılacak olan kardeşlerimizden kimler kazanacak bunu da belirlemiş olalım canlarım. Kardeşlerim şu anda çekiliş sayfasına geldim. Buradan çekiliş adımı giriyorum ve sonrasında çekilişe katılan arkadaşlarımızı buraya ekliyoruz. Sanırsam diğer videolarımıza göre bayağı bir az katılan oldu. Diğer videolarda yirmi otuz kişi katılan olmuştu. Bunda ise sekiz kişi katıldı arkadaşlar. Kazanan sayısını bir yapıyorum. Yedek kazanan sayısı olsun. Sonrasında ise her kullanıcıya bir kere say diyorum ve çekilişi tamamlıyorum dostlarım. Umarım kazanan hayırlı bir şekilde kullanır canlarım. Kazanan kardeşimiz Metehan Çelikdemir. Metehan kardeşim bu videonun yorum kısmına I D'ni bırakırsan ben de sana U C'ni göndereceğim. Oradan da teşekkürlerini iletirsen U C'en geldikten sonra ben de çok memnun kalırım. Burada videomuzu sonlandırıyorum. Yeni çekilişlerde görüşmek üzere canlar.